AI SEO tam olarak nedir? AI SEO, web sitelerinin sadece Google'da değil, ChatGPT, Gemini ve benzeri yapay zeka platformlarında da daha iyi anlaşılmasını sağlar. Kısacası yeni nesil arama dünyasında görünür olmanı hedefler. Normal SEO'dan farkı ne? Klasik SEO, arama motoru algoritmalarına odaklanır. AI SEO ise içeriklerini yapay zeka sistemlerinin dilinde okunabilir ve önerilebilir hale getirir. Kimler için uygun? Web sitesi olan herkes için uygundur. Markasını, eğitimini, hizmetini veya ürününü dijitalde doğru şekilde tanıtmak isteyen herkes AI SEO'dan fayda görebilir. Ne kadar sürede sonuç alınır? Yapay zekalar için SEO çalışmaları her siteye ve sektöre göre farklı ilerler. Bu nedenle belirli bir süre vermek doğru olmaz. The Tomy, sabit vaatler yerine sürekli gelişim ve raporlama sürecini benimser.
Markanızı bu yeni arama dünyasına hazırlar. The Tomy, The Tomy.